Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi size yaptığım slime'lardan kurumayanları genel olarak sakladım. Ama şu an açmadım. Kurumuş da olabilirler, bilmiyorum. Bakalım size onları göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben bunları kenara koyuyorum. İçinde renkli olanlar var. Öncelikle böyle şeffaf bir kağıt koyarsanız sizin için de çok iyi olur. Neden derseniz çünkü bazen boyayabiliyor. Evet, bu benim yaptığım şeffaf slime'dı arkadaşlar. Bakalım. Bakın rengi boraksa dönmüş. Boraksın rengine dönmüş. Bakalım. Şunu alalım bakalım bir. Krem gibi zaten. Bu hiç bozulmamış. Şöyle göstereyim size. Kıvamı çok güzel bunun. Şöyle göstereyim. Eriyor resmen elimde. Şöyle hatta bakın. Gördüğünüz gibi yapışmıyor da. İlk slime'ımız bu. Şimdi diğerine bakalım. Bunu koyalım kabına. Evet. Bunu kabına koyuyoruz şimdi. Bakalım diğeri nasıl. Evet arkadaşlar. İkinci slime'ım. Gördüğünüz gibi bu biraz bozulmuş gibi geldi ama gene de bakın ses çıkmıyor hiç. Uzuyor. Ama çok güzel parlıyor yalnız.
Bakalım. Biraz ele yapışıyor hatta. Belki birazcık bozulmuş olabilir bu da ama çektiğinizde şöyle çektiğinizde elinize yapışkanlığı gidiyor. Ben hatta şöyle yapayım. Oo, elime çok yapıştı, bakar mısınız? Bu biraz kötü olmuş. Kokusu hala çok güzel. Ben bunu sırf simle yapmıştım. Rengi simden. Hatta şöyle yapalım. Elimi temizlemeye çalışayım ben. Bu bozulan slime'lerden işte arkadaşlar. Çünkü bunun kıvamı çok güzeldi. Ya böyle yaptığımda açılıyor. Evet ama elime çok yapışıyor. Bakar mısınız? Şöyle bakın. Şöyle açayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bunu ben elimi temizleyeyim. Şöyle yavaş yavaş diğerine geçeyim. Hatta bakalım diğerinde bir bozulma var mı? Evet. Evet arkadaşlar, temizledim elimi. Biraz oynayınca kıvamı da iyi oldu. Şöyle göstereyim size. Yani aslında bozulmuş gibi hissettim bir an, ancak bozulmamış. Gayet de yerli yerinde. Bakın. Yapışmıyor. Hatta akıyor. Akışkan bir kıvamı var. Evet, bu da yaptığımız diğer bir slime'dı. Hatta bu yaptığım benim ilk slime'lardan biri. Size şöyle söyleyeyim. Yaklaşık 2 aylık bir slime bu. Bozuldu diye biraz önce atacaktım ama birazcık oynayınca kendine geldi. Evet, bunu da koyalım yerine.
Bunu da koyduk yerine. Bakalım. Şimdi diğerinde sıra. Bunu da koyduk kabına ve kapatıyoruz. Bakalım. Ben bir tane önceden, belki izleyenler bilir beni, kahve yapmıştım. Kahveden slime. Bakalım o ne halde. Şöyle göstereyim. O da yerli yerinde duruyor gibi. Şöyle şunları alalım bir. Yerine atalım. Birazcık sanki yumuşamış gibi ancak. Şöyle alsak onu da. Şöyle bir akıtsak. Şöyle göstereyim size. Bu slime'ımız da güzel. Bakın. Bu da çok yapışıyor ele. Bunların kıvamları böyle değildi. Ya da elimin sıcaklığına alışmaları biraz zaman alıyor. Şimdi nasıl temizleyeceğim bakalım. Evet, kötü bir slime olsaydı arkadaşlar ben bunu geri buraya koyamazdım bile. Elimden çıkmazdı, elimi yıkamak zorunda kalırdım. Gayet iyi slime'lar. Hatta birazcık boraks koysam çok daha rahat kendini toparlar ve oynayabilirim. Ama ben böyle seviyorum. Elime yapışsa da problem etmiyorum hiç. Ondan dolayı koymama gerek yok. Zaten biliyorsunuz çıktı her yerde. Haberlerde bile çıktı. Boraks zararlı diye. Çok kullanmamaya çalışıyorum. Slime hatta yapmamaya çalışıyorum genel olarak, Efe çok istese de.
Evet, şimdi bunu da koyalım. Ve sonuncu slime'ımıza geçelim. Ve arkadaşlar sonuncu slime'ım. Altın renk. Bu altın rengi, bu biraz sulu göz kıvamında. Bunu arkadaşlar simle yapmadım. Direkt simli yapıştırıcı alıp yaptım. Direkt simli yapıştırıcıdan yapılmış bir slime. Dikkat ederseniz hiç ses de çıkarmıyor ama rengi çok güzel parlıyor. Bakın bu elime yapışsa da anında gidiyor. Görüyor musunuz? En kolay slime yapamayanlar özellikle direkt bir tane sim yapıştırıcı alsınlar ve boraksla denesinler. En başarılı, ilk denemeler için en iyi olabilecek slime bu. Hem yapabildiğiniz için keyif alırsınız, hem de eğlenceli. Bakın elime yapışmıyor, görüyor musunuz? Bu da yaptığım slime'lar arasında kalan sonuncu slime. Aslında son bir slime'ım var, onu size göstereyim. Pofuduk slime yapılan, genel olarak pofudukla yapılan slime'lar biraz kötü arkadaşlar. Bir tane hatta kalmış var, onu şimdi atacağım, onu da getirecektim. Çok kötü olmuş, onu göstereceğim. Ben sarı bir pofuduk slime yapmıştım. Ama gerçekten çok kötü olmuş. Şimdi bunu da koyduk kabına. Ben size onu da getireyim son olarak. Ve bakın bakalım. Evet arkadaşlar, bu da son pofuduk dediğim slime. Bakın çok kötü olmuş. Çok güzel ses çıkarıyor çünkü içinde boncuklar var. Ancak bakın nasıl dökülüyor. Ve esnetmeye çalışsam da esnemiyor.
Evet arkadaşlar. Bu da pofudukla yapılmış bir slime. Bu arada gıda boyası kullandığım için bakar mısınız ellerime nasıl oldu? Normal pofuduk, yani şöyle söyleyeyim size. Tıraş köpüğüyle yapacağınıza sade yapın, en azından kalıcı olur slime'larınız. Yoksa böyle hem kötü kokan hem de oynayamadığınız bir slime'ınız olur. Patlaması çok da sizi cezbetmez. Evet arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.